Yakındıkları, terk edilmiş hissine e, kapılarak e, çare aradıkları adreslerden ne bekliyorlar? Yani ne yapsın İngiltere? Ne yapsın İşçi Partisi size? Amerika'da ne bekliyorsunuz? Üstelik bir de demokrasi ve hukuk arayışını da orada da aradığınızda ifade ediyorsunuz. Yani o, evet, evet.
Evet, aynen böyle söylüyorlar.
O Amerika değil mi ki? Rektörleri görevden aldı. Niye? Kampüsünde Filistin'de yaşanan, Gazze'de yaşanan soykırıma e, protestolarına destek olduğu için.
Doğru.
En son doktora yapan bir Türk öğrenciyi de e, vizesini iptal ettiler. Niye? Bir makale yazdı ve Filistin'e, Gazze'ye destek oldu diye. Ya bunlardan hiç ders çıkartmıyor musunuz? Bu, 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 bu topraktan kopuşun bir acı e, yansımasıdır, biliyor musunuz?
Öyle mi hocam ya? Yani bana şimdi öyle bir yani korkunç bir şeyden bahsediyorsunuz ya.
Çok açık.
Normal değil yani bu.
Evet. Çok açık. Yani ben ben bu gibi durumlarda sevgili Hikmet empati yaparım. Yani yüreğimle zihnim arasında bağ kurarım. Ben ben olsam bunu yapar mıydım derim. Dolayısıyla hani hep yani bir emperyalist refleksten siz çare arıyorsunuz ya.
Mesela evet.
Nasıl bir şeydir bu ya?
<coughs> Ben de evet yani.
Yani şu anda kümelenmediler mi? Şu anda heveslenmediler mi? Türkiye'de bir kaos ortamı çıksın da bir ev öbür eve yıllardır düşman etmeye çalıştık. Başaramadık ama şimdi şirketler üzerinden, markalar üzerinden saflaşsınlar. Herkes kendi mahallesi üzerinden diğer tarafa ateş salsın ve dolayısıyla daha da derinleşsin ve tam da böyle iç cepheyi güçlü kılalım dediğimiz bir ortamda terörist Türkiye hedefini bir seferberliğe dönüştürelim. Siz de gelin buna katılın. Bu emperyalist kirli bir oyundur. Buraya katkı sağlayın dediğimiz noktada siz şimdi Türkiye'de kontrol edemediğiniz, önce sokak çağrılarıyla kontrol edemediğiniz çok açık. Sokağa çağırdığınızı eve gidin diyorsunuz, eve yollayamıyorsunuz. Geldiğiniz yer burası. Sonuç itibariyle o sizi kontrol etmeye başlıyor. Kontrol edemediğiniz yer. Aynı şey aslında şu anda bir, bir, bir anlamda bu bir kaos planıdır. Çok açık. Yani bütün bu dışarıyla temasta şunu da hiç ihmal etmiyor sevgili Hikmet. Mehmet Şimşek'i de hep hatırlatmaya çalışıyor. Onu itibarlı saymayın, onun itibarını düşürün, onu her tarafa biz anlatacağız. Niye? Yani ne istiyorsunuz mesela Mehmet Şimşek'ten? İstediği çok açık. Yani e, piyasa araçlarının e, istikrar bozucu yanı öne çıksın. Borsayı, döviz fiyatlarını, ortalığı bir e, anlamda kaotik bir ekonomik atmosfere dönüşsün ve hiçbir zaman Türkiye'nin hedeflediği o iki bin yirmi altı hedefine ulaşamasın. Siz buradan iktidar mı devşireceksiniz? Siz buradan bir siyasi çıkar mı elde edeceksiniz?
Ya hocam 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 bu şey, pardon şunu söyleyeyim yani Türkiye bu düşmanca tavır e, siyasetini devam ettirerek, hakikaten ben şaka gibi geliyor ama yani bir siyasi parti ne elde edebilir?
Bu mümkün mü?
Türkiye kül, küllerin prensi mi olacaklar?
Ya bu toprak, bu toprağa, toprağa yüreğiyle, zihniyle, bedeniyle, her şeyle bağlı olan insanları bir anlamda uyandırıyorsunuz tekrar. Onları tekrar kenetliyorsunuz. Bir de böyle bir yanı var. Senin verdiğin rakamlar onun yansıması, biliyor musunuz?
Evet. Rekor kırdı.
Peki bunları yaparken ne istiyorsunuz? Ya yargıya yansımış bir süreç var. Partinize sahip çıkaydınız. Biz mi eşeledik otuz yıl önceki diplomayı? Kim yaptı? Kim eşeledi? Yine kendi içinizden. Kim gitti şikayet etti? Kim müşteki oldu? Kim kanıt yığdı? Kim tanıklık yapmak istedi? C H P'nin içi değil mi? Hepiniz birbirinizin aleyhinde sürekli operasyon çekiyorsunuz.
Kendileri.
Bunu bir de Türkiye'ye yaydınız şimdi. Ne yapalım yani?
Ne kadar Allah.
Partinize hakim olaydınız da bütün bunlar yansınmasaydı ve yaşanmasaydı. Ha, buradan yine çıkar, kişisel çıkar ajandayı her şeyin önüne koydunuz. Sayın Özgür Özel, olağanüstü kurultay e, hesabıyla aslında kendi durumunu, kendi pozisyonunu önce e, peşinden ağladığı Kemal Bey'den e, uzaklaşarak oradan bir hançer metaforunu bir tokat gibi yedi. Şimdi ardından bir genel başkanlık pozisyonunda da bir yıl sıfatlarla karşılaştı. Eş başkan dendi, vesayet altında dendi, asıl genel başkan o değil dendi. Kadraja bile giremiyordu televizyonlarda mikrofonlar konduğu zaman. Ekrem Bey bayağı cüssesiyle kadrajı kaplıyordu. O kenarda duruyordu. Ve sonuç itibariyle şimdi, evet, şimdi, şimdi ondan kurtulmanın hesabı içindesin.
Onu ayrı konuşacağız zaten. Bu kurultayı olağanüstü altı Nisan. Evet.
Bunu görmüyor muyuz? Ondan kurtulmanın hesabı içindesin. Bunu görmüyor muyuz? Korkarım Ekrem Bey'i unutacaklar cezaevinde. Tıpkı Beşiktaş Belediye Başkanı'nı unuttukları gibi ve onun isyanında saklı olduğu gibi verdiği kırk sayfalık ifadelerde. Dolayısıyla bununla e, tüm Türkiye'de yapmak istedikleri şey çok açık. Sivil itaatsizlik dedikleri şey aslında özellikle bu soğuk savaş sonrası süreçte bu emperyalizmin bir yöntemidir. Semboller kullanır. O kırmızı elbiseli kadın Taksim Meydanı'nda da vardı, Sao Paulo Meydanı'nda da vardı. Piyano çalan adam Taksim Meydanı'nda da çalıyordu, Sao Paulo Meydanı'nda da çalıyordu Brezilya'da. Duran adamlar her iki tarafta da vardı. Orada Lula hedefti, burada Erdoğan hedefti. Orada Lula kendini kurtaramadı.